Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ve sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Gelen yorumlara baktığım zaman KYK borcumuzu ödeyeceğimiz zaman hesaplanması için dilekçe göndermemiz gerekiyormuş. Hatta E-Devlet'te GSB talep dilekçe bölümü açılmış. Bununla ilgili video istediniz arkadaşlar. Öncelikli olarak söylemem gereken bir şey varsa şu anda KYK kredi borcunuzu sorgulayamazsınız. Ne kadar ücret yatıracağınızı şu anda öğrenemezsiniz. Diyelim ki sizler 2 yıllık bir üniversite okuyorsunuz. 2 yıl sonrayı kimse göremez. Enflasyon artacak mı, azalacak mı, nasıl etki edecek bunu bizler bilemeyiz. Bu nedenle şu noktada net olalım arkadaşlar. KYK borcunuz varsa 2 sene sonra ne kadar ödeyeceğiniz hakkında net konuşamayız. Ayrıca birazdan size GSB talep dilekçe bölümünü göstereceğim. Çünkü yeni gelen özellikler var. Bu özelliklerden bahsedeceğim. Size uyan işlemler varsa artık işlemlerinizi göstermiş olduğum sekmelerden gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linkleri bırakacağım. İşlem yapacaksanız linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Öncesinde arkadaşlar bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanında aklınıza gelebilecek her türlü soruya, soruna cevap vermeye çalışıyoruz. Duyuruları, başvuruları, tercih ve sonuçları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın ve çevrenizdeki arkadaşlarınıza kanalımızı önerip ilgili videoları paylaşarak sesimizi daha fazla kişiye duyurmamıza aracı olabilirsiniz. Başta da söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, kredi işlemlerimizi gerçekleştirirken ilgili ekrandan işlem yapabiliriz arkadaşlar. Mesela kredi bursum yattı mı sorgulayabilirsiniz ya da kredinizi iptal etmek istiyorsunuz. İlgili alandan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz ya da kredinizi ödemek istiyorsunuz. İlgili alandan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Şimdi gelelim ikinci bir bölüme. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yeni olan uygulamasını sizlere göstereceğim. Arama yerine Gençlik ve Spor Bakanlığı yazabilirsiniz ya da GSB talep dilekçe olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Alt kısma indiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi yeni bir işlemle karşı karşıyayız. İlgili linke tıklayalım. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Sizler yeni başvuru alanına tıklayacaksınız. Başvuru türümüzü seçelim. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü olarak belirtiyorum. Alt başvuru türümüzü belirtelim. Yurt hizmetleriyle ilgili bir bilgi almak ya da dilekçe yazmak istiyorsanız ilgili alana tıklayacaksınız. Yüksek Öğrenim Özel Barınma Hizmetleri Daire Başkanlığı ile ilgili ise bu alana ve Kredi ve Burs Hizmetleri Daire Başkanlığı ile ilgili olan işlemlerimizi de bu alandan gerçekleştireceğiz. Bizler kredi ile ilgili işlemler yapacağımız için ilgili alana tıklayalım. Daha sonra alt başvuru türü var arkadaşlar. İlgili alana tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birçok alan eklenmiş arkadaşlar. Sizler bu alandan kredi burs durum belgenizi talep edebilirsiniz. Kredi borcu erteleme talebinin iptali dilekçesini gerçekleştirebilirsiniz.
Hangi durumlar size uyuyorsa artık işlemlerinizi kolaylıkla bu modülden gerçekleştirebilirsiniz. Almış olduğunuz kredilerin belirli bir zaman sonra ne kadar ödeyeceğiniz hakkında bir dilekçe yazamıyoruz. Herhangi bir kurumdan net bir rakam elde edemiyoruz. Diyelim ki şu anda böyle bir durum söz konusu değil. İlerleyen zamanlarda böyle bir şey söz konusu oldu. Ben zaten kanalımıza aboneyseniz, bildirimleri aktifleştirdiyseniz sizlerle paylaşımı yapacağım ve sizler de anında bu paylaşımdan haberiniz olacaktır. Tereddütünüz olmasın. KYK kredi ve burslarla ilgili aklınıza takılabilecek her türlü soruya kanalımızda cevap bulabilirsiniz. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanındaki güncel duyuruları, başvuruları, tercih ve sonuçları anında sizlerle paylaşıyoruz ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımızın daha iyi bir seviyeye gelebilmesi ve sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.